Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki olumsuzluğu kaldırmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem bütün olumsuzlukları kaldırır, her şeyi yoluna koyar ve düzelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya, buraya ve buraya. Daha sonra bu yaptığımız işlemin telefonda ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin yakında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on, on beş ya da yirmi günlük bir süreçte üzerinizdeki olumsuz etkilerin hepsi yavaş yavaş kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırın. Bunu yaptıran bütün kardeşlerimizin sıkıntı, problemlerinin ne olduğunu anlatıyorum. Dediğim gibi buraya ekran görüntüsü alıp dediğim işlemi yapın ve bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra on beş yirmi gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunlar nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.